1. Bölüm. Son Fener, Battalkapı Rıhtımı. Gökşehir'in dar sokakları artık tenha ve karanlıktı. Kadran Kule bekçisinin ürkünç düdüğü son kez şiddetle çaldı. Cadde sakinleri evlerindeki idare lambalarını söndürüp fenerlerini aldılar ve dışarı çıktılar. Yanlarına sadece kıymetli ve yükte hafif eşyalarını almışlardı. Artık kentte hiçbir vasıta çalışmadığı için Battalkapı'ya kadar hafif tempolu bir yürüyüşle gittiler. Bekçi de onlarla beraberdi. Battalkapı feneri temellerinden turuncu ile sarı arasında bir sönük bir parlak yanan gaz lambalarından yansıyan ışıkla yalancı bir yangın yeri gibi görünüyordu. Öte diyar ülkesinden gelen buharlı gemi rıhtıma çoktan yanaşmış, Bahriye Yüzbaşısı Gürçak'a ada sahilinde yakacağı son tütününü sarıyordu. Bu büyük göçün nedenini, bir kadim halkın nasıl bu güzel toprakları terk edip gittiğini düşünürken tam 30 fener sahipleriyle beraber rıhtıma vardı. Yüzbaşı herkesin kafa kağıdını kontrol ettikten sonra fener görevlisini de çağırıp orada bulunan herkesi gemiye bindirdi. Binişten evvel herkes fenerlerini kendilerinden önce göç eden on binlerce ada sakini gibi rıhtıma bıraktılar. Gemi demir aldı. Yavaşça rıhtımdan uzaklaşırken Battalkapı rıhtımına bırakılan fenerler adeta kayıp giden yıldızları andırıyordu. Bu sönüp giden bir güneş ülkesinin hikayesi. Bu Ziya Adası'nın hikayesi.